Merhaba arkadaşlar. Bugün Adopt Me oynayacağız Roblox'ta. Arkadaşlar evimin girişini ben böyle yaptım. Böyle artık korsanlı bir ev geldi, ona bakmaya gideceğiz.
Güncellemeden bahsetmiştin sen.
Evet işte bu ev ama kapısı kilitli galiba, bakayım. Evet, öbür eve bakalım.
Uzaktan göster bakalım bize evleri.
Bak bu ev işte.
Perili ev gibi.
Evet. Biz bir film izlemiştik. Ya bu da kilitli. Neyse. Heh, şu arkadaşların açık herhalde şunların. Bu umarım açıktır. Bunun açıkmış. Evet, evin içini gezeceğiz. Tabii ki boş değilse gezebiliriz arkadaşlar. Evet, evin içi böyle. Baya güzel. Arkadaşlar evin baya bir odası var. Uuu, güzel yapmış odayı. Arkadaşlar oyun bu korsanlı şeyleri aslında otomatik koyuyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü ev korsan evi ya, o yüzden otomatik koyuyor. Bu ne ya? Biz burada nasıl banyo yapacağız?
Gir bakalım.
Banyo yapabiliyormuşuz ama
20 dolar gitti.
hayır, verdi verdi.
Ha, sana verdi. Tamam.
Bu da böyle bir şey.
Müzik kutusu.
Müzik kutusu mu?
Hı hı.
Aa, bunu ben çok sevdim. Böyle maket. Şey işte. Bizim Kuşadası'nda vardı. Oo, bu ne ya? Bu eve çok bu lamba bu eve çok fazla yakışmamış bence.
Lamba. Hı hı.
Bakayım. Pet odasında bunun ne işi var ya? Belki burası petlerin ve bebeklerin odasıdır. Bu nasıl bir şey böyle? Aa, pizza. Hamur aldım. Nasıl yapacağım? Boş boş yiyorum. Çıkalım. Arkadaşlar biz burada ev geldiği için arabam orada takılmış ya. Arkadaşlar bakın, burada süper kahraman kostümü vardı ama şimdi o gitti. Ama bu da güzel bir kostüm. Arkadaşlar ben böyle bu kostümü almaya çalışıyorum. Güzel böyle kitaplı.
Hmm.
Arkadaşlar normalde bu ucuz olsa bunu alırdım. Çünkü bundaki kitap daha güzel. Baksanıza.
Çok güzelmiş.
Oradaki kişi ne yapıyor anlamadım.
Evet işte gene. Arkadaşlar bu şeylerin ne olduğunu soruyorsanız bunlar da işte bunları Robux'la alıyoruz. Robux'la buraya evimizi koyabiliyoruz. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle gidip gelmememiz için bir şey. Yani yorulmamamız için bir şey.
Hmm.
Sürekli böyle elimizi böyle yürüyerek. Arkadaşlar bu efsanevi, bakın burada Legendary yazıyor. Ne oldu, takıldım. Arkadaşlar bu arada ben karakterimi değiştirdim. Baya güzel oldu. Ya ben bunu istiyorum. Bana verebilir misiniz? Ben niye sürekli zıplıyorum? Şu beni zıplatsın. <laughs> Şuraya oturacağım. Oturabiliyor muyum?
Sit diyor, oturabilirsin herhalde.
Yok. Başkasının diye oturamıyorum herhalde. Bazen oturabiliyoruz ama. Arkadaşlar pet farkı hala duruyor. Oy çarptım. Araba dönmüyor ya. Arkadaşlar su altı gitti. Zaten söylemiştik. Önceki video.
Artık suda gidemiyor musun?
Hayır öyle değil. Su altındaki gizem vardı ya. Arkadaşlar biz şu kapıyı hiç gezmedik. Siz görün diye şimdi gezeceğiz bu kapıyı. Kapının içindeki yerleri. İlk videoda hiç gezmemiştik. Burada böyle. Bakın burada Nixie. Nasıl bir isim bu? Ne oldu ya? Dragon niye koyamıyorum ben buraya, anlamadım. Arkadaşlar petleri geliştirme yerine pet koyamıyoruz. Çok saçma. Burada bir yer mi var? Bir yer var gibi geldi. Çıkalım. Hemen arkadaşlar çıktığınızda hemen suya atlıyorsunuz.
Yüzüyorsun.
Arkadaşlar bunları ödül sisteminden alıyoruz. Ama ödül sisteminin Robux'lu olmamasına şaşırdım. Bu araba Robux'lu.
Oo.
Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Baksanıza böyle oturabiliyoruz ama gerçekte böyle bir araba olsa buraya oturanların midesi bulanırdı bence, arkaya şey oturanları.
Hı hı.
Arkadaşlar burası değişti sanmıştım ben. Arkadaşlar farkındaysanız arabayı çok kullandığınızda bakın bu araba gibi tekerleği çıkıyor.
Yürüyüşüm sesi çok hoşuma gidiyor.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ağaca <laughs> çıkıyorum. Arkadaşlar bakın, bende böyle bir oyuncak da var. Ödülden aldım. Hadi bay bay.
Helikopter oldun.
Ben gidiyorum şu anda. Ay'a gideceğim. Arkadaşlar şurada ay var. Bu dönmezse düşeriz ama. Gidebilecek miyiz acaba? Arkadaşlar şu an bayağı bir aya yakınım ya. Arkadaşlar haritaya bay bay dedim şu anda.
Git bakalım, git, nereye kadar gidiyorsun? Niye bıraktın?
Çünkü <laughs> orada bir yerde görünmez duvar var ama çok komik düştüm ya. Nasıl bir düşüştü bu?
İçinden geçecektin onun.
Ben pet değilim ki.
Ha,
Arkadaşlar burada biraz dans edelim. Bu benim en sevdiğim dans. Huhu. Arkadaşlar. Oy, kafa üstü düştüm. Bir de burada obi parkurlar var. Parkurları. Arkadaşlar burada araba çıkartamıyoruz. Bakın. Aa, çıkartabildim. Ya <laughs> baştan çıkartalım biz. Buradan çıkar mı araba? Oo, jip gibi çıktı. Oy, çarptım. Arkadaşlar bakın buraya böyle korsan yumurtaları gelse iyi olurdu. Arkadaşlar bence oyunun yapımcısı o korsan yumurtalarını düşünüyor ama nasıl yapacağını bilemiyor. Bence korsan yumurtasını. Bana öyle geliyor.
olabilir.
Burada burayı göstermiştik. Bu bayağı pahalı. Baksanıza. Arkadaşlar buraya geçemiyoruz. Orada bir yer var ama oraya giremiyoruz. Partiye gidelim. Oo, en sevdiğim evde. Arkadaşlar en sevdiğim evde parti çıktı şansıma.
Gidiyorum şu anda. Bu niye bizi takip ediyor ya? Bakalım para istemezlerse partiyi beğenebileceğiz. Arkadaşlar ben bir tane kurabiye eve girdim. O eve girdiğime pişman oldum çünkü eve girmek için para istiyorlar. Ayrıca 10 para. 10 bucks istiyor. Dolar istiyor. Oo, herkesi partiye davet ediyor herhalde. Ev bayağı güzel. Arkadaşlar ben kolayca inmek için böyle atlıyorum. Havuzunu çok seviyorum ben bu evin. Baksanıza havuza. Ama deniz kızı evindeki havuz daha büyük. Bu evi de gezdirelim biraz bari. Ne diyor ya? Burada cam olmadığına şaşırdım arkadaşlar. Çünkü her zaman ben video çekmeden partiye gidiyorum bazen. Oralarda kapılarda cam oluyor. Kapılardan içeri giremiyorum. Kapıyı açabiliyorum ama giremiyorum. Böyle odalar. Son odanın balkonuna çıkacağım ben. Arkadaşlar size balkonu göstereceğiz. Burada. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın balkon böyle. Bakın arkadaşlar bu ev mağaza evi. Böyle garip bir ev. İçerisi.
Donut satıyor galiba.
Bana da öyle geldi. Bakalım. Evet, danı satıyor. Alsak mı? Kaç para? Dede T D Uva.
Uva.
Şarkı güzel. Gene 20 para verdi oyun bize. Buradan yukarı çıkın diyor. Uuu. Arkadaşlar bu şarkı DJ şarkısı herhalde. Aa, evin sahibi burada. Biz çıkalım en iyisi. Bizi kovmadan. Evin kapısı... Hı. Ev bayağı karışıkmış ya. Labirent kadar. Ben bunu istiyorum. Oy. İçinden geçiyorum.
Ne zaman bitirelim? 12 dakika oldu. Ne dersin?
Arkadaşlar bakın burada park etme yerleri de var. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.